Hulk 6 1. sezonun son bölümü. Sen çok berbat araba sürüyorsun. Yok ben çok araba kullanıyorsun. Neden acaba? Ya bıktım be. Hayır. Aa! Ne oluyor? Tamam, rüyaymış. Kalk benim yüzümü yıkayayım. Elini yüzünü yıkadıktan sonra. Hadi Bruce, yemeği hazırladım. Allah, iyi misin Bruce? Yok, sadece düştüm ya. Sen yerine otur. Günaydın. Günaydın. Hadi yemeğe başla. Bugün yemekte patates kızartmasıyla yumurta var. Vay, çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Afiyet olsun, hadi başla. Bayağı güzel olmuş. Durumların nasıl? Durumların nasıl? İyi ya. Pek de iyi değil. Böyle bir sürü savaşlar çıkıyor. Şu Venom da sürekli ölmedi be. Ama bugün öldürmeyi düşünüyorum. Ha, bugün büyük gün diyorsun. Evet. Ama öldürebilirsen büyük gün. Sen niye bağırdın? Hayır diye. Neden? Kabus gördüm işte. Kaza yaptığımı gördüm. Tövbe estağfurullah. Ha, ben de diyorum bu adam neden hayır diye bağırıyor. Neyse. Benim kalkmam lazım. İşim var. İyi, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Dışarı gider. Ah, arabamın şarjı bitmek üzere. Şunu bir benzin istasyonuna götüreyim bari. Merhaba, ben Tetsa. Nereye gitmek istiyorsunuz? Beni benzin istasyonuna götür. Kestirmeden mi gideyim yoksa normal gittiğimiz yerden mi götüreyim? Fark etmez, istediğin yerden götür. Tamam, o zaman rota belirlendi. Kestirmeden gidiyoruz. Wow! Benzin istasyonunda şarjı doldurduktan sonra. Saat kaç oldu ya? Saat tam öğlen 2:45. O bayağı geçmiş ya. Ben bir yemek yemeye gideyim bari. Tamam. Hangi yere gitmek istiyorsunuz? Osmanlı yemekleri yapan bir yere götürmeni istiyorum. Tamam, rota hemen belirlendi. 23 dakika sonra oraya varılıyor. O zaman sana iyi seyirler Bruce. Hadi görüşmek üzere. Woo!
Lokantaya gelir. Burası boş herhalde, buraya oturayım. Ah, bu lokanta ne güzel bir yer böyle. Vallahi çok beğendim. Çok da kültürlü bir yere benziyor. Aha, garson geldi. Merhaba. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Neler yemek isterdiniz? Bizde Adana kebap var, Urfa kebap var, Adana dürüm var, Urfa dürüm var, lahmacun var, Sivas katmeri var, Sivas ayranı var. Böyle kapalı ayranımız var. Ne isterdiniz? Vallahi ben bir kapalı ayran, bir tane de bir iki tane lahmacun alayım. Bir iki tane de paket yapar mısınız? Eve götüreceğim de. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Yemeğiniz 10 dakikada hazırlanır. Tamam. Yemek gelir. Efendim, yemeğiniz geldi. Vay. Peki kaç liraydı? 785 TL 43 kuruş. Tamam, kredi kartıyla ödemek istiyorum. Şifreniz neydi? 5395. Tamam, yazdım. Tamam, okutabilirsiniz. Tamam, onaylandı. Tamamdır. Hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Şimdi yemeğimi yiyeyim bari ya. Çok acıktım. Aa, hemen bitti be. Neyse, evime gideyim bari, arabama bineyim. Merhaba Bruce. Tekrardan hoş geldin. Ben Tesla. Seni nereye götüreyim? Beni Venom'un yanına götür. Tamamdır. Hedef belirlendi. Şimdi seni Venom'un yanına götürüyorum. Hazır mısın Venom'u yok etmeye? Hazırım, sen git. O zaman gidiliyor. Birkaç dakika sonra. Oğlum telefon çalıyor ya. Kim arıyor? Aa, Ceren alıyor. Alo. Alo Bruce. Efendim. Neredesin? Ben yoldayım şu an. Venom'la kapışmaya gidiyorum. Sen neredesin? Vallahi ben evi topladım ya. Sen ne kadara gelirsin? Ben akşam 9-10 civarı gelirim ben. Çok geç değil mi ya? Neyse hadi acelem var, hadi görüşürüz. Görüşürüz Bruce. Kendine dikkat et. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Tesla, beni çok hızlı götür, işim var. Tamam. Venom'un yanına gider. Aha, bütün şehri yok edeceğim. Öyle sanma Venom Bey. Wow.
Ne oldu ya? Diyorum hop. Bye. Şimdi üzerine atlayacağım. Hop. Ba. Şimdi seni uzaya gönderebilirim. Beraber uzaya gidelim mi? Hayır hayır, uzaya gitmeyelim. Niye ki? Bence gayet eğlenceli oldu. Hayır. Oğlum delirdin mi? Uzaya neden gidiyoruz? Seni öldürmek için dünyayı yok edemezsin sen. Ben yok ederim. Bana karışamazsın. İnsan hakları boşuna yok. Boşuna yok da insanlara öldürme hakkın yok. Seni bırakıyorum. Hayır. Uzayın yüzey, dünyanın yüzeyine iniyorum. Aa, aa. Oh. Ben de iniyorum. Hop, hop. Benim ayağımı nasıl tutabildin ya sen? Ben tutarım. Ben senden daha güçlüyümdür. O zaman nasıl yenildin sen? Ben sana aslında şaka yapmıştım. Bu gerçek gücüm. Hoppa! Ne oluyor? Oh, oh. Üf, şimdi sen görürsün. O, daha kendim ayakta duramıyorum. Şimdi seni öldüreceğim. Hop! Rövaşata çekeyim mi? Hayır. Çık uzaya. Aa. Hop. Ba. Aa. Ronaldo mu? Yoksa Hulk mu? Ah. Ne oluyor? Hala gidiyorum. Aa, son. Oh. Oğlum. Cristiano Ronaldo gibi. Oğlum bu ne? Ben nereye götür? Hop. Son vuruşum. Hulk sezonunun en sert yumruğuydu bu. Mike Tyson'ın yumruğundan tam 25 kat daha ağır. Hem de en iyi dönemindeki yumruğundan 25 kat daha güçlü bir yumruktu. Beni nasıl öldürebildin sen? O kadar sert yumruğu yapacağımı bilseydim. Oo, hiç yapmazdım o zaman. Aa, pes ettin mi? Yo. E o zaman öyle bir şey neden dedin? Çünkü seni sevindirmek için yapmıştım. Hop. Hoppa. Ayağa bak. Kokuşmuş ayak. Ah, ayağımı kırdım be. Allah Allah. Ben senin ayağını kırmayacağım da kimin ayağını kıracağım? Şimdi sana öyle bir sert yumruk geliyor ki izle şimdi. Hoppa. Ağır çekim.
Seni kaldırıyorum. Vah! Çok ağırsın. Bence hiç ağır değilim. Ben alt tarafı 250 kiloyum. Yok artık, 250 kilo ne? Hoppa! Ye ye, zaten bir hal almışsın. Allah Allah. Benim kiloma niye karışıyorsun? Hoppa! Mike Tyson'dan daha serttim. Bayıldı. Oğlum bayıldı. Son sözlerini söyledi. Evet arkadaşlar, filmimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi ben bunu öldürmeye çalışacağım. Ben aslında ölmedim ki. Bak, ikinci sezonda seni Mike Tyson artı Muhammed Ali artı Bruce Lee'nin toplam vuruşundan daha fazlasını vururum, görürsün artık ha. Bruce Lee kim la? Oğlum ben sen daha kimseyi tanımıyorum. Neyse, umarım videonuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Yani ben sizi zorlamıyorum. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Woo! İkinci sezonda görüşürüz.